Beni tut, ben konuşacağım gene, az kaldı bana bak.
Kız boş ver, hayır hayır. Bir şey deme sen.
Bak bak az kaldı bana gene ha.
Kız bir şey deme.
Az kaldı gene bana.
Boş ver.
Yanık karı.
Hayır, hayır.
Az kaldı gene.
Deme öyle.
Yanık.
Hayır, ben verdim.
Deme öyle deme.
Yanık bak, ben ağzımı açmak istemiyorum, gene açacağım bak ağzımı. Yanık karı.
Aç.
Pislik, benden uzak dur lan.
Aa, ne bu da var. Ne bu?
Aç telefonu bak, kızın evine bağırtırma beni bak.
Da. Da. Ara. A a a.
Bak bir daha benimle işin olmasın. Bak asla ve asla sakın benimle işin olmasın. Bak ben sana söylüyorum. Bak ee, gerçekten çok ciddiyim. Bak ben ağzımı gene benim açtırma. Bak ben, benden, benim etrafımdaki herkesten uzak dur. İşine gücüne bak. Yani e, sen gerçekten e, bu yaşta parayla kafayı bozmuşsun. Bu kadar para iyi bir şey değil. Bak ben sana söyleyeyim, insana kafayı yedirtir yani. Haberin olsun. Bozmuşsun yani. Ee, bu kadar da kızı kıskanma. Anladın mı? Hain olan o değil, sensin yani. Anladın?
Yok. Gel.
Pislik ya. Bu, bu nasıl biliyor musun? Pislik. Buna kavga bile edilmez. Pislik yani bu. Pislik yani.
Ah. Hadi. Ay.
Bak bana ses kaydı atma. O telefonu aç. O telefonu aç aç. Hayırdır telefonu açamıyorsun?
No, no.
Aç. Aç. Se- seni mi yiyeceğiz telefonda? Aç telefonu. Ha, bana ses kaydı atıyor.
Da, da, da.
Bak bana küfür ediyor Kader.
Kız bir şey deme, boş ver.
But no.
Ay bana neler diyor. Lezbiyen diyor bana.
Da, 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 da. Aç.
Ne lezbiyeni kız?
Senle ben şey yapıyormuşuz.
Nereye?
Ha diyor.
Bunu diyeceğim.
Açacağım ama çok küfürlü olduğu için açamıyorum.
Hadi bu iş, bu iş, hadi.
Canım sen aç kalacaksın. Aç! Aç kalacaksın, tamam mı? Bence lezbiyen olan sensin. Biz öyle bir şeyimiz yok. Yani biz erkeklere karşı ilgi duyuyoruz. Yani senin öyle sıkıntıların varsa bilemem.
Evet.
Deme deme. Deme öyle canım.
Ee, sen çok terbiyesiz, e, ahlaksız bir insansın ve hastasın. İlaçlarını kullan bence. Ee, hastasın yani. Bak benden uzak dur. Benden uzak dur. Anladın mı? Benden uzak dur. Sen burada bittin daha. Bittin. Sen sadece şey olursa seni linçlerler yani. Başka hiçbir şey olmaz. Anladın mı? Sen buradan avucunu yalarsın anca artık.
Hı? Evet. Ah. Da. E, başta düştü. Bu ders bunda yiyeceğim. Ama ders bunda değil. Buldum. İşte bir ders. Hadi aç aç. Hı hı. Ah. Dele do do di di. Dele do do di di.
Yayında değil ki.
Dele do do. Hadi ye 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 ye. Hadi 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 hadi. Hadi. Ses attı. Ses attı.
Benim bıçakla parçalayacakmış.
Ses attı.
Kaç kişiyi parçalamış?
Bak, attı. Attı. Ya. Gitti. Yam.
Çilliğimi yer o benim anca.
Ah, ah.
Lan git lan. Git, istemiyorum seni ya. İstemiyorum, uzak dur, uzak, uzak dur.
Ba, di, di, di.
Paracı. Paracı bütün her şey. Zaten senin bu pislik fikirlerin yüzünden benim aklıma soka soka.
Good, good, good. Good. Yes.
İğrenç kadın. Uzak dur benden.
Good. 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 Good.
Yusuf seni düdüklesin. Yusuf'ta gözün mü kaldı? Ee, Yusuf, Yusuf, Yusuf deyip duruyorsun. Senin Yusuf'ta bir gözün kalmış.
Ben
Al Yusuf'unkini kendine sok.
ben
Belki bu yaşta rahatlarsın.
Yok deme deme.
Ee, anladın mı? Belki rahatlarsın. Yusuf'la kafayı bozmuşsun sen. Anladın mı? Pavyon karısı da sensin. Bak yine beni açtırma bak benim ağzımı gene.
Hmm.
Bak gene açacağım ağzımı.
Hmm.
Deme öyle.
Four, four.
Pavyon karısı yazmış bana.
Hmm.
Boş ver. Tamam, cevap verme sen, bir şey yazma.
Bana dediklerine bir baksana sen, iyi misin?
Evet. Da. A.
Tövbe yarabbim, şaka gibi ya.
Da.
Aç göz.
Gitti.
Aç göz. Ne oldu? Ne oldu sana attırmadım diye mi böyle kudurdun? Sana niye attırayım ki? Senin öyle bir ihtiyacın yok yani. Sana niye attırayım yani? Sana neden attırayım? Neden? Neden attırayım? Senin ihtiyacın yok ki kardeşim. Sana niye attıracağım ya? Kop benden ya. Beni kullanma, defol git ya. Düne kadar bir şey yoktu. TikTok'tan sonra bağımlı oldun bana. Defol git ya. Ha? Defol ya. Sen de bunun için evden gidiyorsun. Karaktersiz için. Be- beni bırakıp bu karaktersiz için evden gidiyorsun. Karaktersiz bu, sen bilmiyor musun? Yani benim illa burada ağzımı mı açmam lazım? Sen bilmiyor musun yani? Karaktersiz, ben bunu sadece he he diyorum yani. Annedir diyorum. Cansu sus diyorum yani. Bu kadar. Karaktersizsin sen. Yusuf sana arkadan e, bilmem ne e, bilmem ne e, yapayım diye küfür ediyordu ya. Hoşuna gitti senin herhalde. O bayağı hoşuna gitmiş. E, şeyi övüyorsun. Öv öv. Canım öv.
Öf. Şaşırdım.
Öv, çilliğini yırtıyordun. U- uyuyacağım zaman uykudan kalıyor. Senin için birbirimize giriyorduk yani. Anladın mı? Para göz karı.
Ye.
Para göz. Şu TikTok kapansa defolup gitse gerçekten ya. Harbiden. Aç köpek, doymuyorsun. Doyumsuz mez- mezara mı götüreceksin? Doyumsuz karı. Doyumsuz. Ulan ben diyorum para biriktireyim, benim bir tane evim olsun, başka bir şey istemiyorum diyorum. Bu doyumsuz ya. Gerçekten. Doyumsuz yani. Susmuyorum ya. Çocuk kurumunu arayacağım. Pavyon kadınlarıyla lezbiyensiniz. Evin içinde sevişiyorsunuz. Çocuklar da orada evin içinde. Her gün eve erkek alıyorsunuz. O çocukları senden aldırmazsam var ya ben de
Bu bitti. Hı?
sen bunu aldırırsın anca. Keşke beni senden alsalardı. Bak bak bana neler diyor. Dinleyin. Sen o çocukları bilmem ne yapacaksın. Ee, senin gibi mi yapacağım? Sen annelik yapmadın ya. Ha?
Kita başlayalım.
Sen annelik yapmadın ya. Senin benimle işin bitti canım. Benim sana ihtiyacım yok. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Sizin soyadınızla mı buraya geldim? Sen kimsin? Kullanmıyorum lan bile sizin soyadınızı. Sizin soyadınızı kullanmıyorum bile ben. Kullanmıyorum.
Da.
Doyumsuz, pislik. Bugün gitti, buradaki destekçim de gitti ona hediye attı.
Bu.
Bokumu ye.
Bu. A. D.
Valla Yusuf kaderi değil de belki seni yapmıştır. Bu kadar Yusuf, ka- kaderin ağzında Yusuf Yusuf yok vallahi, senin ağzında var.
Gel ya.
Ben sana cevap veriyorum buradan, dinliyor musun?
Ay.
Lan bana bir kuruşunu bıraksan ne olur, bırakmasan ne olur?
Ya.
Sen kimsin? Sana mı ihtiyacım var?
Bir dakika.
Sen kimsin?
Bir dakika.
Sen kimsin yani? Bokum. Bir kuruşunu bırakmayacağım. Sen, senin paranı isteyen kim ya? Geberin lan. Geberin. Çok zor can vereceksiniz gerçekten. Gerçekten çok zor can vereceksiniz. Harbiden. Geberin. Çok zor can vereceksiniz. Ben senin gibi çocuklarımı atmam. Merak etme. Atmam yani. Babaların üstüne. Sen, sen ve diğerleri çok zor, çok zor can vereceksiniz. Yazık size. Gerçekten. Ya Müge ne yorumları kapatıp duruyorsun? Hasta mısın Müge? Canın mı sıkılıyor? Kapatma şu yorumları ya. Allah Allah. Aç şu yorumları. Kader telefon.
Efendim kanka.
Kim yaptı?
Alo.
Üf, kim nereye gidiyorsa gitsin ya. Üf.